Herkese merhabalar. Arif Onur Kaçak, yaklaşık on yıldır AİMSAD Genel Sekreterliği görevini yürütmekteyim. Türk ağaç işlem makinesi sektörünün en büyük buluşması olan WoodTech Fuarı iki bin yirmi üç yılında otuz altıncı kez gerçekleştirildi. E, iki bin yirmi üç yılındaki fuarımızın en büyük özelliklerinden birisi, e, yaklaşık yirmi beş yıl sonra Intermob Fuarı'ndan ayrı olarak organize edilmesi oldu. E, bununla birlikte birçok firmanın, sektör firmasının ve doğal olarak üyemizin yer probleminin de önüne geçilmiş oldu. E, birçok firma kendini daha iyi ifade et-, edecek, edebilecek, e, alanı, e, artık tedarik edebiliyor olması da, e, sektör adına da iyi bir gelişme olarak söyleyebiliriz. Bununla birlikte, e, ilk defa ayrı olarak gerçekleşmesine rağmen, e, katılımcılardan, e, elde edilen, e, anket sonuçlarına göre memnuniyet oranı yüzde doksan beşlere çıktı. E, ayrıca doksan sekiz farklı ülkeden de toplamda yirmi üç bin ziyaretçi gelmiş oldu ve bunun yaklaşık dört binini yurt dışı ziyaretçisi oluşturdu. E, ancak buna rağmen o yirmi üç binden otuz üç bin metrekareye, e, büyüyen fuarımıza rağmen, e, iki bin yirmi dört yılı içinde ciddi bir, e, yer talebi oluşmasından ötürü de artı iki salon daha, e, açılması kararı alındı, e, fuar yönetimiyle birlikte. on iki on altı Ekim iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilecek olan WoodTech fuarımız on iki salonda yaklaşık kırk beş bin metrekare olarak gerçekleştirilmesi planlanmaktadır.